Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın içinden geçeceğiz arkadaşlar. Yani Solar Smash ikinci bölüm bu video yani. Şimdi dünyanın içinden geçmiştik diğer bölüm. Gezegen şutu. Şimdi ne oldu dünya? Geçen gün, geçen gün seni yenmiştim. Evet yendin ya. Ama kendimi toparladım, merak etme. Kaç yıl aldı? Vallahi bir gün aldım. Ne? Neyse ama boş verin siz. Biz şimdi bana önereceğin bir gezegen var mı? Dün, dün ne demiştim ben sana? Şey, kuzenlerim var demiştim. Şimdi işte geliyoruz o atom bombası kuzenime. Yani güçlü demek istedim. Evet, onun gibi bir kardeşim var. Kardeş dedim bak. Evet kardeşim. Şimdi o dünya gezegenlerine tıkla. Tamam, tıkladım. Şimdi bilinmeyen sisteme. Ve burada bir şey yok. Tarapis. Hmm. Yani direkt güneş sistemi. İn in in. Ee, başka bir şey yok ki. Hmm. Bakalım şöyle. Hmm. Ee, artık söyle artık bu kuzenin nerede artık? Neredeymiş bu kuzenin? Hmm. Hmm. Tamam. Sanırım senin kuzenin yok burada. Ee, Merkür. E, Merkür gel, e, dünyaya en yakın. Yok, güneşe. Kafam karışmış. Hadi Merkür'e gidelim o zaman. Şimdi. Merhaba Merkür Reis. Merhaba. Ben gü- güneşe en yakınım. Bir dakika. Güneş daha uzakta. Şey. Yoksa bana yalan mı söyledin? Hayır. O zaman seni içinden geçeceğim bakalım. Ne? İçimden mi geçeceksin? Hayır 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 hayır. Sakin ol, sakin, geçmeyeceğim. Tamam. Al bakalım bunu. Bu ne? Oo, hiç hasar görmedim ki. Gerçekten çok güçsüz bir şeymiş. İnsanın yok, hiçbir şeyin yok vallahi. Şimdi meteor taşlarını içine atıyorum. Şöyle atalım. Aa, geliyorlar sana. Neyse şimdi de dünya çarpacak içinden. Ne? Dünya mı? Ama bu sefer sana iyi olsun diye tepeden yapıyorum. Ya bu ay. Ay işte. Ya bu ay da çok güçsüzmüş ya. Sadece iki canım gitti. Ne? İki can mı? Bu kadar az olmaz yani. Bana bir faydaları olması lazım. Hihihi. Neyse şimdi geldik kara delik abi. Kara delik abi yut şunu. Kara delik abi. Yanlış yere bastın. Şimdi kara delik abi bunu yut. Tabi efendim. Bak yutuyor seni. Bir canın gitti. İki canın gitti. Bu iki can götürüyor. Bu Merkür ne kadar güçlü ya. Hehe, güçlüyümdür. Şimdi geldi Şimşek adama. Şimşek abi vur şunu. Oy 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 oy.
Uy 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 uy. Ya bana niye zarar veriyorsun ya? En altından basasaydın keşke. Baslasaydın mıydı? Tıgı tıgı tık tık. Boş verin şimdi. Hmm. Bu, bu ne işe yarıyor? Aa, kalkan bastım. <laughs> Ben o kalkanı şimdi içinden geçeceğim. Bir dakika. Kalkan. Kalkanı içinden geçemiyorum. Bana kalkan bastı. <laughs> Şimdi ben onun içinden geçeceğim. Ee, hiçbir şey yapamadım. Gerçekten hiçbir şey yapamadım. Bu kalkan güçlü de ondan. Bakıyorum da canı az kalmış. Ne canı da abi. Hemen şöyle basalım şunu da, bas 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 bas. Vur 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 vur. Ne oldu? On canın gitmiş. Ne? On canın gitmiş mi? Şimdi diğerine geç. Tamam, bu adama geçiyoruz şimdi. Bu arada levelimizi nereden öğreniyoruz? Bas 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 bas. Uy. Çok güzelmiş. Hiçbir şey olmadı. <laughs> Şimdi ateş lazeri. Ne? Ateş lazeri mi? Evet, ateş lazeri şu an bunun içinden geçiyordur. Ne, geçmiyor mu? Are you serious? Adam İngilizce konuşmaya başladı. <laughs> Bak. Tamam tamam. <laughs> Şimdi bu kalkanın içinden geçti. Kalkanın içinden mi geçti? Oh, geçtik artık. Bir dakika. O hala kalkanın içinden geçmemiş mi? Şimdi ben onun işini göstereceğim. Ateş yan yonu. Hiçbir şey işe yaramıyor. Aa, patla artık, patla. Ah, ne oldu, kalkanı yok ettim. İyi, güçlüymüş. Güçlüymüşsün, kabul ettim. Hadi beni rahat bırak. Olmaz. İlk önce buraya şey yapmamız lazım. Bomba koymamız lazım. Ama niye beş milyar tane koy? Oha, beş milyar tane mi dedim. Şimdi basıyor basıyor. Her şeyin içinden geçiyor bunlar. Kork bunlardan. Hiçbir şey yapmıyorlar ki vallahi. Etrafında dönüyorlar böyle. Bak, eğer fullse içine delseydim bunlar içinden geçerdi vallahi. Hep ne de içinden geçmek. Sus. Tamam. Bir de niye böyle bir şey yapıyorsun diyor falan. Çakarla bak. İçine futbol topu atayım mı? Tamam, attım şöyle bunları. Futbol topu atmadım mıydı? Vur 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 vur. Vurun şu topları abi. İçine bir de nükleer bomba atalım. Nükleer bomba. Üstüne bir de bu. Üstüne bir de bu. Üstüne bir de bu. Patla. Patlayacak birazdan bak. Nükleer bomba patlayacak. Patla. Patla hadi. Ama bu çok uzakta patladı be ya. Hadi patla. Şimdi ben onun içinden gideceğim bekle.
Bu dayanıklı. Heh, yok ettim onu. Şimdi içinden geçelim şöyle bununla. Tamam, geçtik içinden her yer. Ne oldu? yirmi canın gitmiş. <laughs> Bana bu kadar zarar verdiğin için. Boş verin. Bu, bu vallahi benden hep özür özür dileyerek hiçbir şey yapamayacağım vallahi. Şimdi bunları bas, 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 bas. Uzaylıları bastım. Üstüne bir de bundan. Üstüne bir de bundan. Üstüne bir de şu şeyden. Sonra hayaletleri geçiyoruz. Sinekler atın. Ahtapot reis. Üstüne bir de bu. Üstüne bir de sağ şey. Abi ne yapıyorsun bana? Benim içimden geçeceksin valla. Geçerim tabii. Nasıl geçeceksin ki? Ya. Bu bir şey yapmıyor sanırım. Ben içinden geçeyim. Hadi geçiyorum, geçiyorum. Hadi kıralım. Dur ben. Al, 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 al sana, al sana, al sana. Geçti mi içinden? Geçtim artık ya. Robot sadece her şeyi koruyor. Senin ne içinden geçeceğim dayı oğlu? Hadi öl, öl. Sen benim içimden mi geçeceksin? Hayır, ben salyangozun içinden geçmek istiyorum. Sana zarar ver. Abi lütfen bir yok ol lütfen. Tamam. Hadi git artık, git git. Sen istemiyoruz artık. Sen karar verdin mi? Bu dayanıklı valla. Öldü mü? Yarısı yok olmuş. Hadi biz savunmalara geçelim şöyle. Bunlar boş ver. Şimdi kaldı son bir şey. Ne? Her şeyi yok eden o silah. Ne silah? Ee, güçlü taret. Ne güçlü tareti oğlum, sen çıldırdın mı? Hiç çıldırmadım valla. Valla bunu içinden geçmişiz bu salyangozun. Salyangozu demeyin. Şimdi bunu donduruyoruz böyle. Dondur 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 dondur. Bak çok güzel dondu. Oo, bizim adamımız ateş ediyor. Et hadi. Etti mi? Etti galiba. Gezegen piş artık. Piş. Abi patlayacak galiba. Bir dakika, niye bu patlamadı? Hihi, patlamam. Bir de üstüne bir şey yazacağım. Hmm, heh, şunu yazacağım. Hihi. Abi sen ne yapıyorsun? Harf yazacağım. Ne bu? Boş ver. Neden? Kaplumbağa deden. <laughs> Bu vallahi her şeyi alıyor. Şimdi önceki bölümde dünyayı yok ettiğimiz gibi güneşi patlatacağız. Ne? Güneşi mi? Ama önce bunu yok etmemiz lazım. Edemezsin ki.
Evet, ilk önce böyle içinden geçeceğiz biz bunu. Abi ne yapıyorsun? Onun kullanma hakkın bitmemiş miydi? Yok, bitmedi. Gezegen yok edildi. Oo, ikinci seviye. Yok, yok, yok ben almayayım. Teşekkürler. Evet, başardım. Yıldız yükselttik artık yani. Canı sıfıra düş artık yani. Oo, dokuz virgül elli buldu. Siz eğer Solar Smash oynadıysanız bununla karşılaşmış olmanız yüzde düşüktür yani. on beşten azdır yani. Oo, düşüğe gitti. Şimdi böyle altmış oldu. Hop bas bas bas. Her şeyin içinden geçeceğim vallahi. Abi lütfen son parçalarımı bırak. Tamam, doksana geldik. Tamam. Oh. kırklara geldik. Oo, on. Oo, hadi. Patla patla. Patlayacaksın sen. Hayır. Evet, Merkür'ün içinden geçtik. O, Merkür. Sanırım yok ettiğimiz için bizimle konuşamıyor. Patlat şöyle. Hadi gezegeni sıfırlayalım. Oh, geri geldim sonunda. Şimdi sana daha farklı bir deney yapacağız. Ne deneyi? Güneş deneyi. Hayır. Dostum, güneşi niye patlattın? Neden mi? Hadi patla artık güneş. Güneş patla. Patladı galiba. Evet, patladı galiba. Patlamamış. Hadi ona o zaman buz saldırısı yapalım. Buz saldırısı patladı. Hayır, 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 bu rüya olmalı. Hayır. Evet. Gezegenin canı sıfıra mı düştü? Galiba patlayacak, patlıyor, patlıyor. Huu. İşte güneşi patlatıp yine seviye kazandım. Evet arkadaşlar, döndüm. Şimdi buna daha farklı bir deney yapacağız. Şimdi bunlardan neredeydi o? Ne yapacaksın? Bu güçlendiricilerden beş tane koyacağım. Güçlendirici diyor. Bak öyle sanma, bak yanlış say- sanma. Yoksa bunlar senin içinden geçiyor. Onu görmediniz. Oo, her şeyi içinden geçiyorlar. Evet, içinden geçiyorlar. Kızar artık, kızar. Kızarmanı bekliyoruz. Kızarıyor. Kızardı. Yes. Patla. Patlamadı galiba. Oo. Çok güzel patladı. Evet, şimdi dünyanın yerine gidelim. Dünya yerine ay gelmiş şimdi. Ne oldu dünya? Kuzenini üç yere yok ettim. Ne? Bir dakika. Ne oldu benim sesime? Boş versen. Ee, kuzenimi yok mu ettin? Az önce kardeşin diyordun. İşte kuzen kardeş işte. Bunun dili galiba hiç düzelmeyecek.
Konuşsana. Galiba bu dilini yuttu. Şaka. Neyse dünya. Şimdi diğer iki bölümde ne isteyeceksin bizi? Neyi yok etmemizi isteyeceksin? Tabii ki de dostum ay yok etmeni isteyeceğim. Neden? Kaplumbağa deden. <laughs> Tamam, şimdi ben ard arda bir şey yapacağım. Bak ayı, ayı yok edeceğim. Bak ay kızarıyor, kızarıyor. Bak şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Oo, oo, ayı bayağı bir kızarttık. Şimdi sıra geldi güneşe. Ne güneş mi? Güneş olmaz. Ay konuşma. Oo, benim kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaç. Herkes öldü. Herkes yok oldu. Oo, oo, oo. Yine X P kazandık. Şimdi ben bunu üç katı katlayacağım. Bay bay. Evet. üçe katladık. Ve dünyanın da içinden geçmiş olduk. Ve şimdi videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer siz de uzaya düşmek istemiyorsanız, şaka yapıyorum. Uzaya zaten direkt nasıl düşelim? Şimdi bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bütün videolardan haberdar olursunuz. Bay bay.